Herkese merhaba arkadaşlar, ben Davut.
Ben Berat.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yol treni oluyoruz. Evet.
Yol treni olduk. Toplam beş dorseli, toplam on dorseliyle birlikte şöyle <laughs> ne diyelim, dorse treni olalım.
Abi beş dorseli. Yol treni diye geçiyor bunlar.
Yol treni diye geçiyormuş. Şöyle biz hiç bekletmeden gidelim çünkü biz bayağı bir yine uzun sürer.
Evet, dört yüz yirmi beygir bir de <laughs> arabalar.
Bugün Volvo'larlayız. Ben ez-, yenisindeyim. Davut eski Volvo'yu kullanıyor. Ee, dört yüz yirmi beygir.
Abi.
En düşük beygirini aldık. Baba bitmiyor bu da ha. Böyle biz de yavaş yavaş çıkalım.
<chuckles>
Ee, şeyler, yollar artık, e, size göstermeyelim. Sürpriz olsun hangi yollara gideceğiz. Çünkü Davut biliyor. Ben bile bilmiyorum yani.
Evet. Berat mecbur arkamdan gelecek yani.
Yani. Ama bu yük treni gibi olmaz. Muhtemelen bunda daha rahat döneriz.
Tabii canım.
Ee, böyle bir beş dorse bulduk. Videosunu çekelim dedik.
Hani Aynen. Ya geçenki bu kocaman bir tane yaptıydık, dönemediydik ya, onun gibi değil yani.
O, onun gibi muhtemel olmaz yani.
Aynen. Bu birazcık daha torunu diyelim.
Çünkü daha rahat. Daha rahat olur. Aynen.
Onun torunu.
<laughs> Onun torunu aynen öyle.
Torununun torununun torunu.
To- <laughs> Tıtısını tıtısını tıtısı.
Ay, aynen öyle, öyle bir olay olur falan.
Şöyle.
Ve özellikle düşük beygir yaptık.
Akar ya düşük beygir.
En düşüğü zaten dört yüz yirmi idi. Biz de dört yüz yirmi yaptık.
Evet.
Normalde Scania düşünüyorduk. Bakın hatta şuraya ben bir gireyim. Abi yani <chuckles>
<laughs> Sen çarpacaksın gibi geliyor mu? Çarpmadın, iyi.
çarpmaz abi, biz usta şoför.
Biz usta. <laughs> Ben yeşil aldım. Davut mavi renk yaptı. Kafasıyla birlikte. Ben de yeşil yaptım böyle. Cıvıl cıvıl renklerle gezelim.
Yeşilli mavili böyle.
Akar.
Yeşil, e, şeyi temsil ediyor. Bu doğayı temsil ediyor. Mavi de gökyüzünü.
Evet, havayı.
Tabii.
Ama yol, biz de yolları temsil ediyoruz. Karayolları. Usta şoför olarak.
Yollar müdürü falan.
<laughs> Karayolları müdürü. Şöyle dardan bakalıyorum. Kimse bunu yapmaz.
Tabii.
Dardan genişe, genişten dara.
Bu ikili yol daha bu, e, rahat. Çünkü normal yoldan gidiyoruz ama birazdan öyle bir dönüş gelecek ki orada hem dağa tırmanmış olacağız. Hem
Dönmeden haber et de sıfır kamerasıyla seni şey yapayım. Çekeyim.
Tamam. Daha ya az bir şey var yani, öyle tam yok yani, çok fazla şey var diyemem ama
Bakalım neler bizi bekliyor.
Evet. Ben bu yolu, e, şeyden gördüm. Bu E T S'nin wiki sayfası mıydı? Ya bir sayfa vardı. E, ya, pardon pardon. Pardon. E, YouTube kanalında gördüm. E, gezinirken. E, D L C'siz. Hani D L C istemiyor. Oyunun kendi ana haritasında olan. Yani sizler de gelebilirsiniz. E, böyle bizim gibi yol treni böyle bir sürü beş altı tane dorseyi alarak
Evet.
buraya gelebilirsiniz yani.
Nereden başlıyordu bu?
Bu şu anda Milano yolunda.
Milano.
Aynen Milano'ya Aynen.
Milano'nun üstünde.
Şimdi birazdan zaten, e, sağa döneceğiz ama araba <laughs> çekmiyor.
O helikoptere bak lan, havada uçuyor helikopter.
yetmişle gidiyorum ya.
yetmiş. Ha bu arada e, ben yetmiş beşteyim de çok yavaş ben ya.
Yavaş. Ya bir de dört yüz yirmi beygir olduğu için.
Evet. Ama çok hızlı olunca da biz net takla gelirdik. Yani güzel olurdu ama şeyin zevki kalmazdı.
Ya sen biraz geride misin?
Dönüşüm dönüşüm. Yani o kadar da geride değilim ama birazcık bir gazdan çek ayağını. <laughs> Bir iki fren yap, yetişirim sana.
İki fren yap. Zaten şimdi birazdan döneceğiz. Buradan dönemeyiz.
Tamam, sıkıntı. Buradan mı dönüyoruz?
Aynen buradan döneceğiz. Yani Innsbruck, e, Münih rotası.
Yolu. Ha. Hadi bakalım. O zaman ben
Zorlu yerler abi, sen yavaştan gel. Çünkü ben buradan hayatta geçemem. Sen, e, kameranı ayarla, ben şöyle durdum.
şöyle ben de arkanda durayım ben.
Gel abi arkama gel. Yapış arkama yapış.
Şöyle. Hadi bakalım.
Amazon ormanlarından kaçmış gibi.
Dönebilirsin.
Hadi bakalım bismillah dedim.
Ay.
Abi beş dorseyle ben buradan dönersem var ya bana Ruslar vallahi rozet vermeleri lazım.
Rozet takarız.
Şöyle biraz yapıştırayım şöyle.
Oo, dön. Anam ah lan. Takıldı.
Takıldı mı?
Takıldı takıldı.
Dur ben bir daha sıfırla senin önüne, ön tarafına geçeyim.
Tamamdır. Hadi bakalım, tekrar sıfırlandı. Ee,
Aa, çok zor ya. Benim bir de dış kameraya da geçmem gerekiyor ki dışarıda daha da kötü.
görebilirsin. Hadi bakalım.
Böyle.
İyisin, iyisin.
Arkadaşlar şu inanın duvara yapıştırdım arabayı. Hasar bir diyor.
Gözüküyor gözüküyor. İyisin. Hadi lan. Ah. Takılacak mı? Takıl. Aa. Aa gayret. Ah. Az bir şeycik daha gitse. Ee, e, son dorse, diğeri de yarım yani.
Son dorse mi?
Bunlara nasıl bir şey yapabiliriz ki acaba? Dur geri gelsem daha da mı kötü oluyor?
Ee, yani gel birazcık, gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam. Ee, düzleyemen lazım burada biraz. Şu ikinci dorsenin biraz düz gitmesi lazım. Onu ya onu aa yo oldu.
Şöyle yapacağız.
Aa bak az kaldı.
Buradan gitmiyor. Dur. Şöyle. Lan şu bariyeri kim koydu şuraya? <laughs> Hadi bakalım diferansiyelleri de açtım da abi o son dorse bizi bitiriyor mu?
Yo az ilerliyorsun. Ya orada iki dorse de mi birbirine giriyor? Aynen.
Burada ikisi de aynen.
İkisi de şey oluyor.
İkisi de şey yapıyor. Ya diğerini birini kurtardık ama
Yani az geri gelmeye çalış bir.
geleyim bakayım.
Okey. Şimdi düzde ama çok gelmedim mi?
Ya şu ilk biri kurtardık, ikiyi kurtardık, üç
Üçü de kurtardın da dört ile beş bir tık sıkıntı.
şeye mi takılıyor ora yine?
Evet. Aslında dört de kurtulacak gibi ama beşe bir şey diyemem.
Bulmamak için şey yapıyor.
Yok yok biraz zorladı.
Buradan geçilmiyor. Hele buradan geç.
Davut Davut burada başarısız oldu. Ee, şu ileriye o zaman sıfırla, bir de oradan dönüşünü sağla. Burada Davut kaldı.
Buraya koysam.
Evet arkadaşlar, Davut başarısız oldu. Sıra bizde. Biz de muhtemelen başarısız olacağız. Şimdi şöyle. Hmm.
Abi ilk üçünü kurtarıyor da diğer dört beş adamı. Biz de nereden buluyoruz böyle yerleri?
Anam anam anam. Şöyle. Çarpa çarpa. Aman aman.
İki kurtardın, üçü kurtardın. dört beş takacak gibi kanka, takıyor orayı.
Şöyle bir
beş taktı.
beş mi taktı?
beş taktı.
dört?
dört de zaten çarparak geliyordu da.
Ha,
beş araya falan bir yere girdi o. Yani beşi birazcık daha geri şey genişten alman gerekiyor. Takıyor abi. Yani dört beşi geri genişten alman lazım. O da nasıl olacak bilmiyorum.
yani
<chuckles>
Ya olmuyor, olmuyor.
Bura takıyor abi, beş takıyor. dört beş takıyor.
O onun olacak bir şey, o takıyor hep ya.
Anlaşılan buradan geçemeyeceğiz.
Evet. Yine başarısız, yine başarısız olduk.
Neyse gel yanıma bari buradan devam edelim. Daha tırmanak birazcık ondan sonra.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, e, yine bir başarısız giriş oldu. Vinç çağırdık. Vinç'le biz kendimizi buraya attık. E, çünkü bu yol belli yani. Buradan dönmeyeceği çok belli. Bariz bir şey. Yani buradan kimse döndüremez de.
Tabii canım.
İlk üçü döndürdük. Biz birazcık dar sokaklara girdik. Öyle çok şeyli yollara girmiyoruz. O yüzden şöyle dağa doğru çıkalım.
Genellikle yol trenleri hep böyle düz yolda hani daha fazla yük çekmek için kullanılıyor.
Evet.
Yani böyle ara yollara girilmiyor aslında da.
Ki girmez de yani bu. Biz sadece biraz şöyle aksiyon olsun diye girdik. E, yaptık mı? Biz üç dorse dört dorse kadar da taşıdık da dört beş dorse biraz sıkıntı yaratıyor bariyerler yüzünden.
Evet.
Ha, bariyer olmasa çok rahat dönülür. Yani normalde bazen bariyerler olmuyor.
Ama <chuckles> Ay, abimiz odunları koyuyor bak, animasyonunu yap.
Taşıyor. Ee, taşıyor ya abimiz.
Eee Evet. Videomuzu da zaten fazla uzun tutmak istemiyoruz.
Evet.
Şu, eee, ileride bir dönüş daha var. Oradan bir döndürmeye çalışacağız zaten. Eee, şey değil yani öyle. Eee, buradan sola döneyim gibisinden değil. Hani yol biraz kıvrımlı diyelim.
Ha, öyle bitiririz.
Oradan ilkinden döndürürüz. Aynen.
Bu daha sanki hatırlıyorum ya.
Fazla uzun olduğu zaman İzlenmiyor.
Biz odunculuk yapmıştık herhalde.
Aynen. Ya Mercedes mi vardı?
Evet, dafla. Daf daf.
Scania mı vardı? D A F mıydı?
Dafla odun, manzaraya karşı odun taşımak. O da çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın.
Abi çıkmıyor.
Buraya bir daha gel. <laughs> Yetişirsem arkadan ittiririm. Ha gayret. Aa, benimki de zorlandı.
yedinci otuzla gidiyor. yirmi sekiz, yirmi yedi falan.
<laughs> Ha gayret be.
Ha gayret. Can mı?
<laughs> Bas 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 bas.
yirmi sekizde yani yirmi sekiz yirmi dokuz.
Allah çıkmıyor ha.
Vallahi ya otuz zar zor. <chuckles>
<laughs>
Şurayı çıksak rahatlayacağız da. Şu ileride köprü var. Köprüde bitiririz de.
Aman. Dardan aldım bak.
Hiç arkaya da bakmıyor mu?
Tamam.
Çık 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 çık. Hadi bakalım. Buradan döndürebilirsek.
Buradan döner ya. Döner ya, rahat.
İnşallah.
Rahat döner bu arada. Bir de arkadan benim müzik de geliyor.
<laughs>
Ya asker uğurlaması var herhalde. Böyle küçük bir yere koymuşlar işte hani orada.
Ha.
Tanıdıklarını falan çağırmış. En güzeli de o, biliyor musun?
Zaten öyle olacak be.
Fazla kişi çağıracaksın, eşini, dostunu, işte ne bileyim arkadaşlarını falan çağıracaksın, tamam. Hadi.
İlla çok rahat döndü.
Tamam. Buradan zaten abi ilerideki dağlar çok güzel ya. İkiyle göstersene.
Bir ara tekrar videosunu çekeriz ya bunun. Uf.
Evet.
Ne diyorsun baba ya? Allah çok güzel ya.
Ve şey gider. E, kırk ayaklar gider. Büyük ihtimalle kırk ayak videosu.
Aa, olabilir. O zaman bir sonraki videoların <laughs> şeylerini verelim.
Evet, şurada şöyle şöyle hem köprüde bitirmiş oluruz.
Aynen öyle. Şöyle yanına geleyim.
Şöyle durdum ben.
Çarpmazsam sana yanına geleceğim. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Önemli olan Dorse'yi göstermekte.
Gördük ki döndüremiyoruz.
Dorse'yi de göster.
<chuckles>
<laughs>
Gördük ki döndüremiyoruz.
Gördük ki yapamıyoruz. Şöyle manzaraya karşı da bir üf, çok güzel bir dorse şeyi aldık. Evet.
Biz bunu normalde kullanırız. Yayınlarda da kullanırız.
Evet.
Yani dur.
Ya yayında gidecek aslında bu bir şey. Yani çünkü orayı zorlayacaksın, şey yapacaksın falan ya. Şimdi bir de video uzun olmasın diye pek orayı zorlamadık. Bunlar yayında zorlanacak şeyler.
Evet.
Yayında oynanacak şeyler.
Hı hı.
Bunları da yayında oynarız. Ki belki ama bunları bu video yayınladıktan sonra oynarız muhtemel. Bakarız yani.
Büyük ihtimalle.
Diyelim. Ee, videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. Sonuna kadar izlesiniz, çok bizi mutlu edersiniz. Son kez Davut, ne demek istersin?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz içerikler yine gelir. Zaten üç ay boyunca zaten hep böyle full yayınlar, videolar, ne bileyim içerikler falan bol bol akar.
Evet.
Yani Berat'ın da dediği gibi kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Fikrinizi de yorumlarda belirtin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.